Sadece Türkiye'de PKK silah bırakıyor diye bunu romantize etmek doğru değil. Ben bunu söylüyorum ve PKK'nın herhangi bir kazanımı olmadan silah bırakacağını düşünmek bence aptallık olur. Yani PKK bir gün uyandı, terör örgütü liderleri uyandı ve analar ağlamasın artık, biz silah bırakıyoruz mu dedi. Bunu hangi şartta yaptı, hangi kazanımla yaptı? Bizim bunu tartışmamız gerekiyor. Ve ben bir terör örgütü liderinin, bakın burada Türk milletine sesleniyorum. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed'e kabile dini ve kabile şefi olarak gören, Allah'a hakaret eden, Hazreti Peygamber'e hakaret edip İslam dinine küfreden, namaza tiyatro diyen bir adam, İmralı timsahı Abdullah Öcalan bu hükümetle, bakın Allah'a küfreden bir adamla oturuyorlar, müzakere ediyorlar. Sadece o değil, 50 bin tane Türk vatandaşının katiliyle oturuyorlar, bebek katiliyle müzakere ediyorlar. Biz buna karşıyız. Biz birinci çözüm sürecinde bunları gördük ve uyardık. Dedik ki bakın PKK bu süreci iyi niyetle götürmüyor ve Türkiye Cumhuriyeti bundan zararlı çıkacak. Ama o dönemde kimileri dediler ki siz savaştan medet umuyorsunuz, kandan besleniyorsunuz. Bunlar çok romantik açıklamalar.